Siz
Aşağıda olan şeyler için gerçekten çok üzgünüm. Annemin benimle tanıştırmak için kız davet ettiğini bilmiyordum. Sanırım seni davet ettiği kız sandı. Bu yüzden de sana öyle davrandı. Özür dilerim.
neden evlenmek istemiyorsunuz? Özür dilerim. Sanırım size kişisel bir soru sordum. Aslında anneniz sizin için oldukça endişeli görünüyor. Evlenip bir yuva kurmanızı istiyor. Sizi kırdıysam sizden çok özür dilerim.
Hiç kimse bana bu soruyu böyle sormadı. Senin sorduğun şekilde. Ailemin tek istediği benim evlenmem. Ama hiç kimse bana neden evlenmeyi reddettiğimi sormadı şu ana kadar. Ben de kimseye neden evlenmek istemediğimi söyleme gereği duymadım. Hislerimi söylemedim. Hem birine bunu söylemenin ne anlamı var ki? Bugün ilk defa biri bana bunu sordu. Babam kalp krizi geçirdiğinde üniversitedeydim ve gençtim. Bu yüzden de ailenin en büyük oğlu olarak aileme bakmak ve babamın işlerini yürütmek benim sorumluluğumdu. O yaştaki erkekler kızlarla takılırdı. Ama ben aileme karşı büyük bir sorumluluk altındaydım. Her şeyle ilgileniyordum. İşlerle o kadar meşguldüm ki kendime vakit ayıramıyordum. Aşka bile ayıramıyorum. Özel hayatıma veya aşka ayıracak hiç vaktim olmadı. Bu iş imparatorluğunu ben kurdum. Ama özel hayatımı feda ederek. İşte bu yüzden de hiçbir zaman özel hayatıma ayırabilecek bir vaktim olmadı. Eğer hakkını veremeyeceksen biriyle gönül bağı kurmanın ne anlamı var ki?
İnanamıyorum Rişap. Sonunda babaanneni ciddiye aldın.
Nasıl yani?
Senden onunla özel olarak zaman geçirmeni istemiştim. Sen de yaptın.
Sen babaannemin söylediklerine takılma. O aklına geleni söylüyor. Öyle bir huyu var. Ben gideyim.
Efendim, şu sandalyeye oturun da egzersizlere...
Ben yatacağım.
Ama efendim, egzersizleri yapmazsak ağrılarınız geçmez.
Ay, ayakta durmaktan yoruldum. Önce dinleneyim, sonra egzersiz yaparız.
Tamam.
Hey, neye daldın?
Hiç.
Zamanını boşa harcama. Karan'ın odasına git. Sağ omzunda ağrı var. Git ona yardım et. Sonra da gel bana egzersiz yaptır, tamam mı? Yan odada.
Ama efendim, Karan'ın odasına gidemem.
Sen sadece benim dediğimi yap. Tamam mı?
Karan'a yardım edene kadar beni dinlemeyecek. Çok çaresizim. Mecburen yapmak zorundayım.
Gitsene, ne bekliyorsun?
Peki.
Hadi.
Manken olmak ister misiniz? İşte size altın gibi bir fırsat. Shining Brand'in CEO'su Rishab Luthra yeni reklam filmi için bir model arayışı içinde.
Aman Tanrım!
Kardeşi Karan Luthra ile görüşeceksiniz. Başvuru yeri Shining Brand'in ofisi. Adresi not etmeyi unutmayın.
<laughs> Artık şans benim yüzüme de gülecek. Bu hayalimdi. Tanrı'dan sürekli bunu istiyordum. <laughs> Seçmelere gideceğim. Tanrım, modellik kariyerimin ilk projesi Karan Lutra'yla. Affedersin, Karan Lutra değil. O Karan Lutra. Evet, Karan Lutra. <laughs> Böyle hayal kurmaya devam edersem seçmeleri kaçıracağım. Geliyorum Karan.
Uyuyor gibi. Ne yapacağım? Tedavi mi etsem, geri mi dönsem? En iyisi geri dönmek. Bu küstah için bir şey yapmak içimden gelmiyor. Uyuyor derim. Kurtuldum. Ah, uyandınız mı? Hadi egzersize.
Karan'ın ağrısı geçti mi?
Karan gittiğimde mışıl mışıl uyuyordu. Ben de rahatsız etmedim. Sorun değil. Sonra bakarım. Hadi.
Bahane istemiyorum. Torunum acı çekiyor. Sen egzersiz diyorsun. Nasıl bir doktorsun? Acil durum olduğunu bilmiyor musun? Karan'ın omuzunu düzeltene kadar egzersiz yapmayacağım.
Tamam. O zaman gidip tekrar bir bakayım ben.
Eğlenceli olacak. Karan ona bir ders verecek.
Anne?
Ay, şu an bir sen eksiktin. Geliyorum.
Ben bir doktorum. Bu benim işim. O zaman niye bu kadar kötü hissediyorum? Tabii ki kötü hissetmemin sebebi bu adamın kötü olması. Kızlara nasıl davranacağını bilmiyor. Bu yüzden ona dokunmak istemiyorum. Hadi Preeta, o da diğer hastalar gibi bir hasta işte.
Geldin mi canım? Aa, bu acıya çare olabilecek tek kişi sensin. Aşağı, biraz daha. Biraz daha merkeze. Aa, aa. Neredeydin Sofya?
Benim Sofya olduğumu sanıyor. İşimi çabucak bitirip gitmem gerekiyor.
Devam et. Seni seviyorum Sof. Sen
Ah!
ne yapıyorsun?
Babaannen dedi. Omzunu tedavi etmem için gönderdi.
Hey, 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 bana dokunma, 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 dokunma dedim sakın.
Ama dokunmadan seni nasıl tedavi edeceğim?
Aa, o kadar aptal olduğumu mu sanıyorsun? Aptal mıyım ben? Dokunmak için fırsat aradığını biliyorum. Uzak dur benden.
Sen ne saçmalıyorsun? Aklını kaçırmışsın.
Aklımı mı kaçırmışım? Ben senin niyetini iyi biliyorum. Resmen bana dokunmak için fırsat arıyorsun. Bana yaklaşma sakın.
Sen ciddi misin? Senin gibi iğrenç bir adama dokunmak isteyeceğimi mi düşünüyorsun gerçekten? Bu mümkün değil.
Öyle mi? İğrencim. Eğer ben iğrençsem sen de bir yalancısın. Tamam mı? Önce arabama, sonra evime girdin. Şimdi de yatak odama. Yeni banyo yapmış bir adamın mahremiyete ihtiyacı vardır. Ama senin umurunda bile değil anlaşılan. Ha? Benim uyuyor olmamı fırsat bilip bana dokunmaya çalıştın. İnanılmaz.
Senin gerçekten kafanda bir sorun var. Ama psikiyatrist değilim. İzin ver, en azından omzuna bir bakayım.
Hayır, dinle.
Çünkü babaannen seni tedavi etmeden onu tedavi etmeme izin vermiyor bir türlü.
Hayır. Hayır, hayır merak etme, hayır. Ha, tamam, onunla konuşurum.
Ah, dinle.
Şimdi konuşurum, tamam.
Korktuğum şey de buydu işte. İşte senin sorunun bu. Hiçbir zaman kim ne derse desin dinlemiyorsun ki.
Ah. Ah.
Evet. Arada bir başkalarına kulak vermeyi de dene.
Sevgilim, neler oluyor? Ve bu kız da kim?
Canım, ne kızı? O mu? O kızı soruyorsan o bir fizyoterapist canım. Omuzum için. Doktor, daha iyi hissediyorum. Gidebilirsin. Kız arkadaşım da burada. Onun dokunuşları bana yeter.
İyi.
Hadi, sağ ol. Canım, gel. Aa, suratını neden asıyorsun tatlım?
Bu arada bir şey mi unuttum da alırım ben. Hemen alıp gideceğim lütfen.
Affedersin. Düşmedin, güvendesin.
Ha, düşmedim.
Daha doğru düzgün yürüyemiyorsun. Nasıl bir fizyoterapistsin sen?
Ha, eşyalarımı almaya gidiyordum. Sen bana çarptın.
Ah, şimdi ben mi suçlu oluyorum? Teşekkür etmek yerine hatalı ben oldum.
Ben mi kurtar dedim. Öyle bir şey demedim.
İyi, tamam.
Oh.
तेरी काली अखियों से जिंद मेरी जागे, धड़कन से तेज दौड़ूं सपनों से आगे, अब जान लुट जाए ये जहां छुट जाए, संग प्यार रहे मैं रहूं ना रहूं।
Oh. Ah.
Oh. Oh. Şalın bile peşimi bırakmıyor ki. Şalın niyeti bile kötü.
Sen gerçekten kafayı yemişsin. Bırak şu şalımı.
Yürü. Görüşürüz. Kapı orada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.